Merhabalar sevgili arkadaşlar, Sevilay'a Özel kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bayrama geç kaldım diye üzülenler için hiç merak etmeyin, çok pratik bir baklava tarifi vereceğim bugün. Ama paylaşıma başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açık hale getirerek her yeni paylaşımımdan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız lütfen butonu tıklayın. Like ve yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Katkılarınız için şimdiden çok çok teşekkür ediyor ve paylaşımıma başlıyorum. Hazır aldığınız baklavalık yufkayı eşit şekilde parçalara bölüyorsunuz. Ben bir ince bir de kalın şekilde göstereceğim. Hangi ebatta isterseniz onu yapabilirsiniz. İki tane yufkayı üst üste alıp boydan cevizi serip elinizle büzerek kenarlarını içine kıvırıyorsunuz ve tepsinizi dolduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Geniş olandan bir tane daha yapılışını gösteriyorum. Çok pratik, çok kolay. Açma yok, yağlama yok. Hemen cevizi koy, kıvır ve tepsiyi doldur. Bu da biraz ufak olanı, dar kestim bunu da. Daha minik minik istiyorsanız da bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tepsim doldu bile. Tam bir paketten bir tepsi dolusu oldu. Yağımı eritiyorum ve kızgın şekilde kaşık yardımıyla her yerini ıslatacak şekilde yağlıyorum. Ve hiç bekletmeden daha önce ısıttığım fırına gönderiyorum. Yaklaşık 20-25 dakika kadar 170 derecede pişmesini sağlıyorum. Ve tam 25 dakikada tatlılarımız mis gibi pişti, kızardı, enfes kokuyor. Şimdi ben susuyorum ve lütfen baklavanın sesine kulak verin diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, çıtır baklavalarımızın ilk sıcaklığını geçmesini beklerken ben de şurubunu hazırladım. Şekerini, suyunu koydum, kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca hemen yarım limonu sıkıp içine bırakıyorum ve 5 dakika daha kaynatıyorum. Toplamda 10 dakika yeterli. Olup olmadığını anlamak için de baş parmağımın tırnağın üzerine şöyle kaşıktaki son damlayı damlatacağım. Şayet dağılmıyor, top şeklinde kalıyorsa kıvamı olmuş demektir. Bu da bir püf noktası olsun diyorum. Yani şurubumuz tam kıvamında. Evet sevgili arkadaşlar, şurubumun da ilk sıcaklığının geçmesi için 10 dakika kadar beklettim ama hala sıcak. Kepçe yardımıyla tatlımın üzerine gezdiriyorum. Her yerine şerbetin eşit oranda yayılmasını sağlıyorum.
Ve kalanını da boca edip şimdi bir saat kadar dinlendireceğim. Sizlerle paylaşmak için ben çok daha fazla beklemeden hemen servisini ve sunumunu yapmak istiyorum. Yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim. Şurubunu da çok güzel çekti, kıvamı da çok güzel olmuş. Dilerseniz hemen şöyle bir tanesini alıp iç dokusuna da bakalım ne durumda. Ama çıtırlığını hala muhafaza ediyor. Çok çok güzel oldu. Ben çok memnunum. Birçok bayramda da böyle acele zamanlarda hemencik yapıveririm. Bugün de Arefe günü yaptım. Yani bugün yaptım ve sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel. İçi de yumuşacık olmuş. Dışı çıtır çıtır. Bakar mısınız, cevizler dökülüyor içinden. Ve sevgili arkadaşlar, tatlımız bitti. Bugünlük de benden bu kadar. Yarınki Kurban Bayramınızı hepinizin canı gönülden kutluyorum. Sağlık, huzur, mutluluk içinde nice bayramlara hep birlikte diyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.